Anne kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlere babamla bir video çekeceğim. Evet, başlıyoruz. Evet, ee, montuyla birlikte bunu koydum ki gerçek hissedebilsin diye. Evet, burada da eli eli gerçek burada. Burada gerçek eli, burada da plastik eli var. Bunu yapabilmemiz için işte konuşalım.
Evet.
Buraya asla iki eline de bakmayacaksın.
Tamam.
Gözünü açabilirsin ama iki tarafa da bakma.
Tamam. Peki.
Ee, nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, kaç yaşındasın?
kırk. Yani ama kendimi on sekiz yaşında hissediyorum.
Peki, emin misin?
Evet.
Peki, ee, yazın şehir dışına çıkmak istiyor musun?
Tabii genelde evet.
Ailenle birlikte.
Evet. Düşünüyorum. Yani yazın inşallah geçen yıl gidememiştik tatile.
Ee,
Fethiye düşünmüştük. Olmadı. Bu sene olabilir.
e, peki, şimdi bu sene nereye gitmek istiyorsunuz?
Bu yıl da çocuklarım ikisi de de istiyorsa benim kızlarım oraya gitmeyi düşünüyorum.
Hmm.
Antalya olmuyor zaten.
Antalya'ya evet.
Evet. Çok sıcaktan dolayı hanım duramıyor.
Kaç kez gitmiştik? Alanya.
Evet.
Antalya değil Alanya.
Ee, o bölge biraz sıcaktır.
Orası güzel bir yerdi değil mi?
Bu yıl belki evet.
Çok sıcaktı. Hatta klimalar bile odayı soğutmuyordu.
Evet.
Bayağı bir sıcaktı. Orada hiç eğlenememiştik.
Hı hı. Ya zaten akşam gidip sabah geri çıkıp gelmiştik.
Evet, hatta hiçbir şey yapmamıştık. Denize girmemiştik.
Hı hı.
Bir orada denizin olduğu yerde bir yürüyüş yapmıştık. Sonra uyumuştuk. Sabah bir şeyler yemiştik. Sabah kahvaltısını yapmıştık orada. İşte ondan sonra gitmiştik. Değil mi?
Evet.
Ee, peki yani Alanya'dan başka bir yere gideceksiniz değil mi bu sene?
Biz o yıl bir de Alanya'dan dönüp şeye gitmiştik sanırım. Karasu'ya gitmiştik.
Evet, Karasu, ora, oradan da İstanbul'a geri dönmüştük.
Hı hı. Bu yıl da neresi olabilir? Bu yıl
Bu yılda bence geçen sene çok güzeldi. Ben çok sevmiştim. Orada hatta şeyde çok eğleniyorduk değil mi? Yol yol kaç kez e, kaç kez dolaştık değil mi? Kaç yere gittik? Üç ayda.
evet.
İki ayda. Bir de geçen sene şeydi. Geçen sene biz iki ay boyunca İstanbul'da durduk. Bir ayda yazlığımızda durduk.
Yok iki ay ge- geçen yıl iki ay e, Büyükada'daki yazlıkta kalmıştık.
Ondan yok bir ay.
İki ay kaldık altmış gün. Tabii tabii. İyi düşün.
Nasıl?
Düğüne kadar kalmıştık. Baran'ın düğünü vardı sanırım.
Yok. Biz İstanbul'dayken Baran abinin düğünü oldu.
Biz adada
İki ay boyunca biz İstanbul'da durduk. Ee, şey yazlığımızda bir ay kaldık.
iki ay kaldık.
Bir, bilmiyorum.
Düşünün. Tabii.
Ondan önceki sene şey yapmıştık, dolaşmıştık değil mi?
Evet.
Bundan önceki sene bayağı bir kötü geçmişti. Peki yürüyüş yapmayı seviyor musun?
Evet. Genelde akşamları bazen.
Yazlığında, yazlığında seviyordun değil mi?
Hı hı.
Peki e, yani denize girdiğinde çok derinlere gidebiliyor musun? Yüzmeyi iyi biliyor musun?
Fena değil yani biliyorsun. Yani denizdeyken bayağı bir yüzüyordun hatırlarsın.
Hmm.
Değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
Hı hı.
Hatta birlikte yüzüyorduk.
Evet.
Yüzmeyi de ben şeyden öğrenmiştik.
Kursta öğrenmiştin.
Öğrenmiştim. Hüseyin, yok. Hüseyin'in listelere gitmiştik ya. Orada Ferhat abi bana öğretmişti.
Ha.
Beni bırakmıştı. Ben de şey zannediyordum. O beni hala tutuyor, ben kendim gitmiyorum. O beni tutuyor, ben gidiyorum. Meğerse bir baktım ta oradan şuraya kadar gitmişim kendim.
Hı.
İşte ondan sonra nasıl şaşırdım. Bir daha denedim tek. Çok e, hem çok eğlenmiştim. Kıyafetlerimle gir- girmiştim çünkü e, hava birazcık soğuktu. Havuzun havuza gireceğimi düşünmüyordum. İşte sonra da yani sonra işte öğrendim hemen.
Bu şekilde öğrenmiştin değil mi?
Hı hı.
Şeyde Ataşehir'e mi gitmiştik?
Evet, Ataşehir'deki.
Hmm, anladım.
Şu anki oturdukları evde.
Oradaki havuz. Havuzda çok kişi var mıydı?
Havuzda çok kişi yoktu ama çok da az kişi yok yani. Çok da az değildi.
Hmm. Bayağı bir kalabalıktı yani.
Evet.
Doğru. Oranın havuzu büyük müydü?
Büyüktü. Buradan birazcık daha büyüktü. Çünkü orası şey ya yani.
Bu sadece iki ev için, orası da iki yüz elli iki ev var ya.
Evet. Evet. Bir de otuz iki kat için.
Hı hı. Tabii yani iki yüz elli iki daire var.
otuz iki kattı. Gökdelen.
iki yüz elli iki. Ne demek ya? Çok fazla yani.
Evet.
Yani o yüzden havuz küçük geliyor yani.
Bence de. <laughs>
<laughs>
Evet, gördünüz nasıl korktu. <laughs> Hem de nasıl bağırdın. Hoşça kalın bir dahaki videomuzda.